Yaptığını düşünüyorum. Simitçi olmaya karar verince e, ailem Erzincan'daydı benim ve e, Ankara'da ODTÜ'de işletme eğitimi aldım. Erzincan'a dönmüştüm. Böyle bir iş yapmak için doğru yerin İstanbul olduğunu karar verdim ve o e, klasik Türk filmleri tipler gibi iki bin iki yılında İstanbul'a geldim. E, Ki ondan önce İstanbul'a çok gelmemiştim. Toplasam belki birkaç gün e, geldiğim vardı bütün hayatım boyunca. İlk kez iki bin iki yılında İstanbul'a geldim. Sanki bütün kapılar açık, herkes beni bekliyor. Ben simit işi yapayım, insanlar kuyruğa girsin. Bu işten ben çok para kazanı, kazanayım diye herkes bana destek olacağını düşündüm. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. İstanbul'a geldiğim zaman kiraların ne kadar yüksek olduğunu gördüm. Dekorasyon için harcanacak paraların ne kadar olduğunu gördüm. Ee, ki iyi lokasyonda bu işin yapılması gerektiğine inandığım için iyi lokasyonda e, bulduğum yerlerinde hava paraları vardı. Ve benim bütçem böyle bir şeye uygun değildi. Ee, bunu kendi bütçemle halledemeyeceğim için ortak aradım. Ortak aradığımda da e, bir e, program hazırladım ve o projeksiyonla ilgili çalışmalarımı ortaklık teklif ettiğim herkesle paylaştım. iki bin iki yılında bir mağaza yapacağız, iki bin üçte beş mağaza, iki bin beşte on mağaza, elli yüz gibi böyle mağaza sayılarını arttırarak iki bin yirmi yılına kadar bir tablo hazırladım. O tabloda iki bin yirmi yılındaki sonuçlara bakıldığında herkes çok şaşırdı ve beni çok hayalci buldular. Çünkü iki bin yirmi yılına geldiğimizde o tabloya göre yüz milyonlarca dolar hasılatlar, binlerce çalışan, yüzlerce mağaza, e, simitle böyle bir işin olmayacağını herkes kanaat getirdi. E, hem böyle bir işin hayal olduğunu söylediler, bana da tavsiyede bulundular. Bu kadar okudun, çalıştın, sonra simitçi mi olacaksın <laughs> diyenler oldu. Ama ben ona çok